Şimdi otur kardeşim. Gel böyle. Parayı çaldı mı? Oğlum değil mi? Arkamdan gelme.
Hayır, beni söylüyorsunuz, hemen direkt dedim katılayım. 200 lirayı 200 lirayı çaldı.
Vallahi ben bir şey çalmadım. Elindeydi.
Haberi olsun.
Vallahi İbrahim abi elindeydi. Kendi kaybeder diye ben aldım.
Ondan sonra diğer paraları da çalmaya çalıştı.
Vallahi benim bu akşam param cebim dolu.
Biliyorum, haberini aldım. Polat dedi ki sağlam bir kardeşimizdir dedi. Dikkat edin.
Benim başım üstüne.
<laughs> Merhaba, nasılsın? İyisin inşallah.
Çok teşekkürler. Bakayım şeyleri de ceketin süsü püsü maşallah.
Alo.
Düğmeler. Nedir markası?
Neyin markası?
İnci Baba dedim ki bir İnci Baba geldi. Un kapağında dükkanımız vardı. Dinler misiniz çocuklar? Bu anlar güzel anlardır. Rahmetli İnci Baba geldi. Üstümde de çok güzel bir ceket var böyle. Kareli şeyden yurt dışına aldım. Dedi ceketi çok güzel. Dedim ki vallahi dayı Türkçe bilmez. Türkçe bilmez deyince bu sinirlendi dedi. O da hemen ceketini böyle yaptı. Dedi niye bu hallave mi? Hallave biliyorsun şey kumaştır böyle. Niye dedi bu hallave mi? Yani bu da Türkçe bilmez.
Kumaşın bir altı sayılıyor tabii.
Öyle mi hallave?
How are you?
Fine, fine.
There is a cap working on the top of the garden one. Su getir, su getir. Abi su getir.
I am...
20 lira ver.
Yo şey, abi iç suyunu şey etme no.
<laughs> Suyu var, suyu var.
Yabancı değilsin sen vallahi.
Parayı duydu ya. Parayı duydu ya.
Ben İbrahim abi yıllardan beri severim.
Ben mikrofon zannediyorum ben. Ben <laughs> mikrofon zannediyorum. Parayı duydu ya parayı.
Hayır, mikrofonu ben tuttum da parayı sen şey.
Dur bir dakika, adamın sözü geçer. Dur dur. Ya dursana adamın sözünü.
Hakkı helal et, hakkı helal et.
Sen bunu bana.
Bak ulan suyu getir.
Adamın suyu var orada.
Tamam be, sen o sudan ver, bizim sudan ver ya.
Ya dur bir dakika, kendine gelsin. <laughs>
Konuş son sözünüzü.
<laughs>
<laughs> Ya sen öpüm de programa başlayayım ya.
Ne oğlum git başımdan git.
Gideyim ha, bir daha gelmeyeceğim.
Şafak neredesin Şafak?
Kırmızı hangisi? Tamam, o kırmızı değil mi? Kırmızı ne kadar değişmiş.
Gözümden yaş var. Ne fark etmiyorum ne olduğunu.
Evet, ben okuyorum arkadaşlar.
Sazlar
Ben geliyorum.
Yapma be. Bitti mi? Mizah bitti mi?
lütfen Mahmut Bey arkaya alır mısınız?
Arkaya. Mahmut Bey'i.
Çok güldürdü beni arkaya al, arkaya al.
Bu şov dünyası...
Niye?
Hadi abi hadi git. İşe güce bak.
Şov dünyası nereye gidiyor? Nereye?
Ama program başladı zaten, çekime başladık abi.
Allah Allah.
Vallahi billahi ya.
Ceylan'ı çağırayım ondan sonra.
Biz zaten arkadayız İbrahim abi.
Bir tane hanım gelsin.
Tamam, biz gidiyoruz, Ceylan geliyormuş.
Hanım gelsin hadi. Biz gidelim, Ceylan gelsin hadi. Allah'a emanet. Kendine iyi bak İbrahim. Bizi aramayı unutma ha.
Ha, herhangi bir şey olursa biz buradayız ha.
Pardon.
Şey etme değerli abim benim.
Beni tanırsın.
Beni de tanırsın.
Eyvallah.
Gidiyoruz.
Kendine iyi bak.
Evet.